Sakin olmayacağım. Ben sakin olamam. Olamam. Olmam. Ölümümüz çıkar ama buradan ayrılmayız. Bu böyle biline. Bu böyle biline.
Normal mesleğim öğretmenlik. Dersim Pertekliyim. Aktif siyasete 2013 yılında HDP Pertek İlçe Eş Başkanlığı göreviyle başladım. Akabinde HDK'de Pertek İlçe Eş Sözcülüğü görevlerinde bulundum. Son olarak DBP Amed'de il yönetiminde görev aldım. Şimdi neden DEM'de eş başkan, daha doğrusu neden eş başkanlık? Şöyle ki DEM Parti siyaseti, Türkiye siyaseti, dünya siyasetinde kadına yönelik projeleriyle, kadın politikalarıyla tek parti. Dolayısıyla DEM Parti'de siyaset yapmak ve DEM Parti'nin çatısı altında bir kadın siyasetçi olarak yer almak aslında benim açımdan ve tüm Dersim'e bu anlamda hizmet sunmak açısından bir avantaj olarak gördüğümden bir eş başkanlık sürecim başladı. Dersim delegasyonu, DEM Parti delegasyonu ve Dersim halkının bize vermiş olduğu bir görev ve yetki ve sorumlulukla Dersim Belediyesi eş başkanı olarak göreve başladım. Biliyorsunuz ki DEM Parti'nin siyaseti, DEM Parti'nin kadın politikaları dünyada ve Türkiye'de tek. Dolayısıyla siyaset, evet 2013'te bir aktif siyasete başladım ben. Ve bu aktif siyaset, o zaman da HDP Pertek İlçe Eş Başkanlığı görevinde yer aldım. Akabinde HDK'de, son olarak da DBP Amed İl Yöneticisi olarak görev aldım. Kadın temsiliyetinin DEM Parti siyasetinde olması, kadın kazanımlarına vermiş olduğu cevaplar, kadın kazanımlarını yükseltmeye yönelik çalışmaları elbette ki DEM Parti'de olduğu için ve bir kadın olarak kadın temsiliyetini, o bayrağı en yükseğe taşıyacağımı düşündüğüm için DEM Parti'de siyaset yapmaya başladım. Eş başkan olmaya nasıl karar verdim? Biliyorsunuz ki Dersim bir kadın kenti. Hatta biliyorsunuz ki daha önceki dönem baro başkanımız kadın, mevcut milletvekilimiz kadın. Yine birçok alanda kadın temsiliyetlerimiz var. Bu tabii ki siyasi atmosferde bu şekilde. Dolayısıyla o halkanın bir parçası da ben olmak istedim. O kadın siyasetin, o kadın bayrağını biraz daha yukarıya ben taşımak istedim. Geçmiş dönemlerde biliyorsunuz ki bizim Edibe Şahin, Songül Erol Abdil, yani belediye başkanlığı dönemimizde de kadın temsiliyetlerimiz vardı. Bu anlamda o siyasetin onların ardılı olarak bu bayrağı devralmak istedim. Evet, biliyorsunuz ki seçim sürecinde biz 22 maddelik bir seçim bildirgesi paylaştık. Biz yapacaklarımızı paylaştık, yapamayacaklarımız değil de elbette ki yol yürürken de açığa çıkan ihtiyaçlara yönelik projelerimizi de detaylandırarak biz bu yola başladık.
7 aydır biz görevdeydik ve 7 ay boyunca da biz kentin her noktasında, kentteki her yurttaşa dokunarak süreci ördük. Yaptığımız çalışmaların hepsinde halk meclisi, aslında halk toplantılarıyla yine Dersim Belediyesi'nin meclisiyle kararları ortaklaştırıp aldık. Bunların içerisinde tabii ki gençliktir, toplumsal kazanımlardır, kültüreldir. Ama en nihayetinde bir kadın eş başkanı olarak, bir kadın temsiliyeti olarak bizim kadın projelerimiz de mevcuttur. Bunlar içerisinde bir kadın müdürlüğü kurmak 2016 yılında ilk Dersim'e kayyum geldiğinde yaptığı en hızlı işlemlerden biri bizim mevcut kadın müdürlüğümüzü kapatmaktı. Dolayısıyla bu bizim yarım kalan hem projemizi tamamlamak hem de kadın çalışmalarımızı çabucak ve toplumsallaşmak, biraz daha hareketli kılmak adına ilk yapacağımız çalışmalar arasındaydı. Yine biz kadın atölyeleri kurmak, kadın pazar oluşturmak, özellikle festival döneminde açığa çıkacak olan bu alanları biraz daha kadın arkadaşlarımıza açmak, daha çok ürettiğini direkt tüketiciyle buluşturabileceği bir zemin oluşturmaktı. Bununla beraber bizler kadınların gerek yerel yönetimlerdeki oluşan ihtiyaçlara cevap olması adına projelerimiz vardı. Geldiğimiz noktada bizler evet kadın müdürlüğümüzü mecliste karar aldık. Ancak kadın müdürlüğümüzü fırsat vermeden, oluşumun aşamasını fırsat vermeden kayyum atandı. Biz bir kadın korosu oluşturduk. Bu kadın korosu bünyesinde çalışmalar devam edecek. Tabii ki bu kayyum süreciyle neye evrilir ya da kadın arkadaşlarımız bu süreci devam ettirmek isterler mi kayyumla? Ki ben pek zannetmiyorum. Siz kayyum sürecinde kadınların vermiş olduğu tepkiyi çok net görebildi tüm kamuoyu. Dolayısıyla bunun çok böyle kadınların istemediği nokta devam etmeyeceğini de tahmin etmekte sanırım güçlük çekmeyeceğiz. Bir diğeri biz kadın buluşmaları gerçekleştirdik. Mahalle mahalle kadın buluşmaları, kadın sorunları orada dinlemek ve kadın sorunlarını direkt yerinde dinleyip tespitleri yaptıktan sonra beraber tartışıp tüketmekti. Son olarak aldığımız kararlardan biri bir kadın koordinasyonu oluşturmak ve bir kadın günü. Aslında halk toplantıları bünyesinde bir kadın günü. Her ayın ilk haftasında bir kadın günü planlayıp ve bu kadın gününde gelip sorunları tartışmak ve onları beraber tüketmek idi. Yine bir kadın projemiz vardı. Özellikle şu an mevcut Dersim otogarına yakın bir yerde bir hamam vardı. Biz orayı bir pansiyona dönüştürmek ve burada kadın arkadaşlarımıza bir istihdam alanı oluşturmak. Hem Dersim'de biliyorsunuz ki bir barınma sorunu da var. Bunu bir dışarıdan yaz aylarında yoğun bir Akımın olduğu bir dönem aslında. Ama bunu bütünen güvenliğinden tutun mutfağına kadar kadın arkadaşlarımıza bir istihdam alanı oluşturmakta. Yine bir sarımsak projemiz vardı kadınlarla. Ki bu biraz dağ sarımsağıydı. Yani Dersim'e özgü bir sarımsak olan. Bunu biraz daha tarım alanlarında, tabii biraz 2-3 yılı bulan bir zaman dilimi de olsa böyle hem bir istihdam alanı oluşturmak hem ekonomik bir katkı sunmak bizim projelerimiz arasındaydı. En önemli projelerimizden biri de bir müze bahçe oluşturmaktı. Bu da Goraçeto'yu planlamıştı kadın arkadaşlarımızla. Goraçeto bir müze bahçe. Dersim biliyorsunuz ki birçok endemik bitki türünün olduğu bir kentti. Buranın kadın elinin değmesini istiyorduk. Maalesef ki bu projemizde, sarımsak projemizde, pansiyon projemizde eksik kaldı. 7 ay kısa bir süreydi bizler için. Neden kısaydı? Çünkü kentin sorunları çok fazlaydı. Kadın sorunları çok fazlaydı. Bizim bir kadın yaşam merkezimiz var. Kadın yaşam merkezimizde psikologumuz, iki sosyal çalışmacımız ve iki hemşiremiz var. Bunlarla her hafta düzenli olarak bizler çalışmalarımızı yürütüyorduk. Kadın arkadaşlarımız, özellikle sağlık sorunu olan arkadaşlarımız, hem ebemiz ve hemşiremiz mahalle mahalle gezip bu tespitleri yaptıktan sonra bizim oraya yine sosyal çalışmacılarımızın da katıldığı, bizler özellikle ihtiyacı olan kadın arkadaşlarımıza imkanlarımız dahilinde elimizi uzattık. Onlara destek olmaya çalıştık. Yeni bir giysi bankamız vardı, çağrılarımız da oldu. O giysi bankta kadın arkadaşlarımıza, daha doğrusu aslında bütün halkımıza, kadın erkek çocuk fark etmeksizin bir hizmet sunmaya başlamıştık ve ciddi anlamda da bir katkısı olabilecek bir alandı. İhtiyaç sahibi çok fazla insanımız vardı. Yine hijyen kitleri dağıttık. Özellikle kadın buluşmalarında bunu biliyorsunuz hem çalışmayan kadınlar açısından bu çok ciddi bir soruna dönüşebiliyor. Bununla beraber bizler kadın çalışmalar içerisinde kadın çalıştayları, kadın programları, en son da hatta bir kadın partimizin yapmış olduğu panel vardı. Oraya da katılım gösterecekti. Yine kayyumun, daha doğrusu belediye eş başkanımız Cevdet Konak cezanın açıklandığı gün bir 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddet Günü kapsamında birçok çalışmamız vardı. İptal etmek zorunda kaldık. Kısacası yarım kaldı. Yarım kaldı bu projeler ama şunu unutmamak gerekiyor. Biz yas tutmuyoruz. Mücadele sadece belediyeyle sınırlı değil. Belediye bir mekan. Dersim halkını birçok ihtiyaca cevap olabilecek birçok argümanı var. Yani birçok alanda biz bu çalışmalarımızı yeniden devam ettiririz. Evet, belki bir pansiyonu inşa etme sürecinde zorlanabiliriz. Belki müze bahçemizi mekansal anlamda ama ben biliyorum ki Dersim halkı bize her yerde kapısını açacak da biz bu projelerimizi yine bir tarım arazisini bir iş insanımız, bir vatandaşımız bize verip biz yine bu projelerimizi devam ettirebileceğiz. Orada mücadele bitmiyor. Evet, yerel yönetimler kadın mücadelesinde önemli bir ayak, kadın mücadelesinde önemli bir parça. Çünkü sizin bir mevziniz, öyle ifade edeyim. Yani mevziden kastım Orada imkanlar boyutuyla, yani ulaşımda bu anlamda kuvvetli çalışmalarımız oldu. Yine biz biliyorsunuz ki bir toplu iş sözleşme sürecini yürüttük. Burada kadın arkadaşlarımızın özellikle 25 Kasım gibi önemli bir günde izinli sayılması, ama biliyorsunuz ki o gün kayyuma denk geldi ve maalesef ki kadın çalışma arkadaşlarımızın hepsi kayyumun o yaklaşımı şeyle maalesef ki o gün işe gitmek zorunda kaldı. Buradan bakarsınız bile neden DEM'de siyaset yapmak, neden kadın eş başkan olarak burada görev almak, aslında bunun da bir fotoğrafıdır diye ifade edebiliriz. Dersim direnecek, yani birçok sorunlara cevap olacaktır bu anlamda. Şimdi kayyum bir siyaset. Yani bir AKP ve MHP rejiminin bir politikası. Her sıkıştığında saldıracağı bir mekanizma olarak gördüğü bir sopa olarak ben değerlendiriyorum. Bir taraftan barış eli, tabii barış elini bir tırnak içerisinde ifade etmekte fayda var. Bir tarafta da acımasızca bir yaklaşım var. Bu acımasızca yaklaşımı şöyle düşünün, bizler seçilmişiz. Şöyle ki bir sandık kuruluyor. İnsanlar özgür iradesiyle gidip oy kullanıyor ve o seçim sonucunda bizler birer seçilmiş olarak görev ve sorumluluk alıyoruz. Yani halk bize diyor ki biz size bu görevi veriyoruz ve sizin gidip bu iş ve işlemleri devam ettirmeniz gerekiyor. Belediye olarak halka, daha doğrusu halk bizlere orada maaş alalım diye ya da orada gidip bir koltukta oturalım diye ya da orada sadece rutin altyapı üst yapı çalışmalarını yürütelim diye bize sorumluluk vermiyor. Toplamında bizler bir halkın iradesiyiz ve %40'ın üzerinde oy alan birer temsilciyiz. Geldiğimiz noktada 20 Kasım'da, aslında 20 Kasım değil, bunu 31 Mart'ın hemen sonrası biliyorsunuz ki Havuz Medya'da bir şahıs kalktı ve 27 belediyemizin ismini vererek bunlara kayyum atanacağının sinyallerini vermiş oldu. Elbette ki hukuksuzluk kavramını biz hukuk kılıfıyla bize sunulduğunu çok iyi biliyoruz. Sonrasında 20 Kasım'da belediye eş başkanımız, aslında o arada gelişen tabii ki böyle küçük minik detaylarda hemen bir soruşturma açma bana ve eş başkanımıza yönelik açığa çıktı. Son toplamında geldiğimiz noktada 20 Kasım'da alelacele tanıklar dinlenmeden, herhangi bir şekilde avukatlara söz vermeden siyasi bir karar verildi. Bu siyasi karar, neden bunun siyasi karar olduğunu söylüyoruz? 20 Kasım sabahı, sabah mesai saatinde belediyemizde olduğumuz esnada dronların uçurulması kent üzerinde, Kentteki her tarafın kapatılıyor olması, anonsların yoğun geçiliyor olması ve adliye çevresindeki o yığılma bize mahkeme sonucunun bir siyasi darbe olduğunun sinyalini vermişti. Dolayısıyla biz de o gün buna yönelik halk hemen yanımızda oldu, bir şekilde bize desteğini sundu. Sonrasında Cevdet Başkanımıza ve Ovacık Belediye Başkanımıza bir kayyum, pardon bir 6 yıl 3 ay gibi bir ceza verildi öncesinde. Bu bir hukuksuzluk olduğunu biliyoruz. Yani orada verilen ceza doğa yürüyüşleri ve cenazelerde. Bir halkın değeri olan cenazeler. Şimdi şeyi biliyorsunuz, yani bir belediye başkanından halk ne ister? Düğününde yanında olmasını ister, yani mutluluğunda. Cenazesinde yanında olmasını ister, yani acısında. Bunları paylaşamadığınız bir yerde siz zaten bir yerde siyaset ya da belediye başkanıyım kendinize diyemezsiniz. Ama geldiğimiz yere bakıyoruz, bunlardan dolayı yargılanıyoruz. Bir halka yapılması gereken şeyler kısmıyla bizler yargılanıyoruz. Haliyle bizler partimizin demokratik, ekolojik ve kadın özgürlükçü paradigmamızdan bizler esasında ödün vermemizi istiyorlar bir noktada. Ama biz hiçbir şekilde bunlardan ödün vermedik ve vermeyeceğimizi de altını çizerek yinelemek istiyoruz. Son olarak 22 Kasım akşamı belediyede biliyorsunuz ki öncesinde bir nöbet eylemi başlatmıştık. Üçüncü gündeydik. Bir esnaf gezisi yaptığımız esnada belediye eş başkanımız olan orada değildi. Birkaç kadın arkadaşımız belediye personelimizle belediyemizde oturuyorken yine benzer 20 Kasım'daki hareketliliğin benzeri görünce dışarı çıkmak durumunda kaldı. Kapıya geldiğimizde orada apar topar böyle bir itiş kalkışla biz oradan uzaklaştırılmak istendik ve şey ifade etmek istiyorum. Bakın ben burada tamamen insani bir yaklaşımdan, bir siyasetçi olarak da şu an söz kurmuyorum. Belediye binası ve bizler öyle bir görüntüyle, öyle bir manzarayla karşılaştık ki bir taraflara bariyerler konuldu. Bir insan hareketliliği başladı yukarıdan, bir kolluk hareketliliği başladı. Bir anda bir hareketlilik oluşmaya başladı ve bizler o anda polislerce ben alınmak istendim. Kadın arkadaşlar ve oradaki birçok erkek arkadaşımız bu duruma müdahale etti. Hatta farkındaysanız hem sesimde hem de aslında ayakta durmakta da güçlük çektiğim bir fiziksel saldırıya maruz kaldım. Hem vücudumda morarmalar meydana geldi. Ve oradan alelacele bir şekilde uzaklaştırıldık.
Uzaklaştırılmamız esnada fiziki bir müdahaleye maruz kaldım. Ve sonrasında yaşananlar kamuoyuna yansımış oldu. Bizim oradaki tavrımız, bizim oradaki duruşumuz bir irade gaspına yönelik duruştu. Bu irade gaspına yönelikten kastım şu, bir yer orası o birilerine ait olmayan bir yeri siz alıyorsanız, yani kendinize ait olmayan bir yer alıyorsanız orada işgaldir. Hele bir de şu kısmını görmek gerekiyor. Daha mahkeme sonucu gerekçeli kararı açıklanmadan böyle bir şeyin yapılması Dersim halkında inanılmaz bir öfkeye sebep oldu. Ve dolayısıyla bize alelacele dışarı çıkardıklarında arkamı döndüğümde yoğun bir kitlenin yanımızda olduğunu, aslında orada hazır olduğunu, bu olaya çoktan tepkisini ortaya koyduğunu görmüş olmak da açıkçası bizler açısından mutlu verici. Dersim kendine yakışanı yaptı. Dersim kendine ait olanın bu şekilde gasp edilmesine müsaade etmedi. Evet, gözaltına alınma gerekçelerim yapmış olduğum bir konuşmaydı. 38 ve o günkü gaspa ilişkindi. Biz bunlar gözaltı gerekçesi yapıldı. Aslında gün içerisinde hemen her yerdeydim, halkın içindeydim, en öndeydim yürüyüşte. Ancak evime gittiğim esnada bir gözaltı süreci gelişti. Sonrasında bir müzakereyle daha sonraki ifadem verilmek üzere emniyete gittiğimde bir gözaltına alındım ve yaklaşık 3 saat bir nezarethanede tutuldum. O süreçte herhangi bir fiziki müdahaleye maruz kalmadım. Tabii ki biz yaptıklarını söylüyoruz, yapmadıklarıyla ilgilenmiyoruz daha çok. Sonrasında sabah 9'da girdiğimiz ve saat akşam 9'a yakın, şu an belki tarih saatte çok şey olmasın ama geç saatlere kadar savcılık ifadesinden sonra tutuklama talebiyle hakimliğe sevk edildik. Burada suç unsuru olarak gördükleri şey aslında biraz daha trollerin baskısıyla, ortamı germek isteyenlerin, bir manipülasyona neden olanın baskısıyla bir niyet okumalarla süreç yürütüldü. Adeta sosyal medyalar bir mahkeme alanına dönüştü. Hatta ben ifade vermeye gitmeden önce orada şey vardı, yani işte Birsen Orhan gözaltına alındı, tutuklandı. Yani bir herhalde kaç gün ceza aldığımı ilişkin bir söz göremedim. Dolayısıyla bu alanlar biraz daha belli kesimlerin belli şeyleri manipüle etme ve germe ortamına dönüştü. Yine ne olduğu belirsiz bir haber sitesinin paylaşımı üzerine ifadeye çağrıldım. Ve o haber sitesinin paylaşımına baktığınızda zaten böyle bir şey çığırtkanlığı var. Yani böyle bir provokasyon amaçlı bir başlık atılmış ve buna istinaden de ben soruşturma başlatmış ve gözaltına alındım. Biz hakikati söylemekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. 38'de, 90'larda, 2016 kayyumu da 2024 kayyumu da bu kentin bir gerçekliği, bu halkın bir gerçekliği. Tabii ki kayyumlar sadece Dersim halkının değil, kayyumlar tamamen Kürt halkının gerçekliği. Bu neden Kürt halkının gerçekliği? Esenyurt'tan tutun Halfeti'ye, Hakkari'den tutun Batman'a, Mardin'e ve Dersim'e topyekün özetinde bir ortak payda dediğimiz nokta nedir? Bir Kürt kimliğinin varlığıdır. Dolayısıyla bu bütün saldırıların aslında Kürt kimliğine, Dersim özelinde ne var? Hem Kürt kimliği var, hem bir Alevi kimliği var, hem kadın kimliği var. Dersim'in doğa kimliği var. Dersim'in gençlik kimliği var. Dersim'in tarihsel kimliği var. Dersim'in hafıza kimliği var. Dolayısıyla bu kadar kimliğe sahip olan bir kenti de hedef almak elbette ki sistemin en birincil görevlerindendir. Dolayısıyla Dersim'e atanan kayyumun daha süreç açık tamamen oluşmadan, hatta ve hatta daha gerisine gidelim. 20 Kasım günü UYAP'ta hemen avukatlarımız baktığında Cevdet Eş Başkanımızın belgeleri içerisinde kayyumun daha mahkeme süreci devam ederken valiliğin ivedilikle mahkeme sonucunu talep etmesi işleri ne kadar da hızlandırdıklarının bir göstergesidir. Şunu söylemek gerekiyor. Dersim halkı hiçbir zaman, hiçbir zaman hakka, hukuka, daha doğrusu haksızlık ve hukuksuzluğa sessiz kalmamıştır. 22 Kasım günü de ses çıkarmıştır. Geçmişte de ses çıkarmıştır ve ses çıkarmaya da devam ediyor. Biliyorsunuz günlerdir devam eden bir direnişi var. Günlerdir devam eden bir duygusu var. Kimse Dersim halkının sabrıyla oynamasın yani. Kimse Dersim halkının bu iradesini gasp etme cüretini göstermiş olsalar da, yani bir belediye işgal etmiş olsalar da, bir mekansal işgal etmiş olsalar da Dersim halkı belediye eş başkanlarının kendi iradelerinin kim olduğunu çok iyi biliyor ve ona göre de davranacaktır. Yani bu şekilde de tepkisini dile getirmiştir. Tepkisi meşrudur, tepkisi haktır, irade gaspına bir cevaptır. Öncelikle Dersim kadınının 22 Kasım direnişini saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Çok güçlüydüler, yanımızdaydılar. O duyguları da, o mücadele ruhları da o gün çok netti. Her zaman olduğu gibi. Dersim kadını, Dersimli kadınlar, Dersimli kadınlara göğüs geren, orada bulunan tüm kadınlar o günün sembolüydü. Dolayısıyla tekrardan Dersimli olmak ve Dersimli olmaktan gurur duydum, onur duydum. Dersim kadını şunu çok iyi biliyor. Mücadele belediyeyle sınırlı olmadığını, orada bitmeyeceğini ve her zaman bu mücadelesinin de devam edeceğini, her türlü hukuksuzluğa karşı da sesini çıkaracağını çok iyi biliyor. Jin jiyan azadi diyorum ben.